Evet, Trabzon'un Araklı ilçesi eski belediyenin arkasındayız arkadaşlar. Şu anda çöp kamyonu sıkışmış durumda. Arabalar geçemiyor. Gördüğünüz gibi yetkililerden bir an önce bu sokağın düzeltilmesini istiyoruz. Ve çöp kamyonu şoförümüz de bu sokak daralmasından çok rahatsız. Buraların yetkililere ulaştırılmasını vatandaş istiyor. Gördüğünüz gibi kamyon, çöp kamyonumuz tıkalı. Yollarda çalışma olduğundan dolayı eski belediyenin arkası, sosyal tesislerin arkası. Burası, burada sıkıntı var. Buradaki araç çekimleri de şu anda sıkıntı, araçlar sıkışıyor. Buraya yetkililerin bir an önce, belediye yetkililerin bir an önce önemli olması lazım. Evet, vatandaş gördüğünüz gibi çöp kamyonu çöp almakta sokaklarda sıkışıyor. Yetkililerden bu konuya el atmalarını ve belediye başkanının da buralarda yetkili olmasını çağrıda bulunuyor. Gördüğünüz gibi Trabzon Araklı ilçesi Araklı eski belediye ve sosyal tesisler arkası. Görüyorsunuz çöp kamyonu sıkışmış durumda ve sağlı sollu araçlar çekilmiş.